Herkese selam. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle neden 750 kilo altı karavan almalıyız sorusunun yanıtını birlikte arayacağız. 10 maddede sizlere bu konuyu açıklamaya çalışacağız. Hadi başlayalım. Evet, neden 750 kilo altı karavan alacağınız sorusunun ilk yanıtı aracınızın çeki kapasitesinde yatıyor. Evet, siz çekme karavanla dağ bayır dolaşanlardan mısınız yoksa sadece karavan kamplarında gezenlerden mi? Aracınızın çeki kapasitesini bilmeniz bu sorunun yanıtını sizlere daha kolay verecektir. Aracınızın çeki kapasitesi kapı içlerinde yer alan bilgi notlarından öğrenilebilir arkadaşlar. Nasıl öğreneceğinizle ilgili kanalımızda bir videomuz mevcut. Göz atmanızda fayda var. Aracınızın motor hacmi çekebileceği römork kapasitesiyle doğru orantılıdır arkadaşlar. Dolayısıyla bu bilgiyi edinmeniz sizin çekme karavan konusundaki kararınızı önemli ölçüde etkileyecektir. Genellikle düşük motor hacimli araçlar Türkiye'de kullanıldığı için çekme karavanın 750 kilo altı olmasında çeki açısından fayda vardır diyebiliriz. Hem aracın yakıt tüketimi hem de çekişi olumsuz etkilenmemesi açısından. İkinci kriterimiz, çocuklu bir aile misiniz? Belki de en önemli kriter çocuğunuz var mı yok mu kriteri. Eğer çocuğunuz yoksa 750 kilo altı karavan seçebilirsiniz arkadaşlar, ama eğer çocuklarınız varsa mutlaka 750 kilo üstü karavan tercih ederiz. Çünkü daha geniş bir iç hacme sahip oluyorlar. Özellikle çocukların yatacağı konforlu alanlar 750 kilo üstü karavanlarda daha fazla. Yazın belki çok karavanda kalmıyorsunuz ama özellikle kışın karavanın içini daha çok kullanmanız gerekiyor. Bu nedenle eğer ki çocuklu bir aileyseniz 750 kilo üstü karavanlar tercih etmenizi özellikle tavsiye ederiz. Çok Gezen Team YouTube kanalında da çocuklu ailenin kamp yaşamına dönük deneyimler var. Kanalımıza bu bağlamda göz atabilir. Bu deneyimlerden sizler de faydalanabilirsiniz. Özellikle ürün incelemelerimize göz atmanızı tavsiye ederiz. 3. Muayene ve ruhsat işlemleri. Sevgili arkadaşlar, Türkiye'de çekme karavan yönetmeliğine bakıldığında 750 kilo ve altı karavanların herhangi bir muayeneye girme veya bir vergilendirme işlemine tabi tutulmadığını görürsünüz. Dolayısıyla karavanların bir plaka zorunluluğu ve ruhsat zorunluluğu da yoktur.
Bu yüzden 750 kilo karavan almanız, 750 kilo altı karavan almanız maliyet açısından da sizin için bir belki de önemli kriter olacaktır. Eğer karavanınız 750 kilo ve üzeri olursa her yıl muayene işlemlerinden geçmesi gerekir ve bir plaka zorunluluğu olması gerekir. Dolayısıyla bir ruhsat çıkarmanız gerekecektir. Bu da tabii ki her yıl ekstra zaman ve maliyet anlamına geliyor. Bu nedenle bu kriteri de dikkate almak hareket ederken, bu konuda karar verirken çok önemli diye düşünüyoruz. Belki de geldik en önemli sorunlardan birine. Park sorunu. Arkadaşlar 750 kilo üstü karavanların birçoğu boyut olarak 5 metrenin üzerindedir. Dolayısıyla bunları park etmek için bir minibüs büyüklüğünde yerler ve mekanlar sizlere gerekebilir. Öyle bir karavan alacaksanız öncelikle evinizin veya işte parkı olan alanların karavanı nasıl yerleştireceğinizle ilgili incelenmesi gerekiyor. 750 kilo altı karavanlar daha az yer kaplarlar. Normal binek tipi bir aracın kaplayacağı yer kadar yer işgal edecektir. O yüzden park konusu hiç akıllara gelmeyen ama çok önemli olan noktalardan bir tanesi, 750 kilo altı karavan tercihinde önemli bir kriter. Ayrıca yine kanalımızda 750 kilo altı karavanınızı nasıl park edeceğinizle alakalı, nasıl olumsuz hava şartlarından koruyacağınızla alakalı bir videomuz da var. Çadır yaptırdığımıza dair buna da göz atabilirsiniz. Evet, 750 kilo altı karavanımızla bu yaz yaklaşık 5000 kilometre yol yaptık. Ve gerek zorlu rampaları gerek otobanları aştık. Şunu söyleyebiliriz ki tecrübeyle sabit, çok ağır karavanlar sizi karayollarında da zorlar, dik rampalarda zorlar. Özellikle İstanbul'la Doğu Karadeniz arasındaki dik rampalarda karavanımızı test ettik ve gerçekten motor gücü yüksek bir araç olmalı. 750 kilo üzeri karavan çekiyorsanız en az 2000 motor ve üzeri bir aracınızın olmasını tavsiye ederiz. Özellikle Ege'ye çekme karavanla gidecekseniz asfalt yolları bile kullansanız çok dik rampalar var. Özellikle Muğla, Akyaka, Datça arasındaki rampaları örnek verebilirim. Karavanınızın motor hacminin güçlü olması gerekir. Eğer ekonomik bir araç kullanıyorsanız motoru 1.5, 1.6 litre araçlar kullanıyorsanız mutlaka 750 kilo altı karavan çekmenizi tavsiye ederiz.
Sıra geldi en önemli konulardan birisi olan yakıt sarfiyatına. Sevgili arkadaşlar, çekme karavanınızın ağırlığı ister istemez aracınızın yakıtını da etkileyecektir. Ağır çekme karavanlar araçların motorlarını daha çok zorlayacağından, daha çok çekiş performansı gerektireceğinden araçların yakıt tüketimi de artacaktır. Ortalama bir çekme karavan 750 kilo altı olduğunda 90 km sabit hızla giden bir araçta yaklaşık, tabi bu bir dizel araçsa yaklaşık ortalama 100 kilometrede 9 litre yakıt tüketimine sebep olacaktır. Ama unutmayın, bu söylediğim 750 kilo altıdır. 750 kilo üstü araçlar için yaklaşık 12'leri, 14'leri, hatta 100 kilometrede 18 litre yakan değerleri de görebilmeniz mümkündür. O yüzden yakıt sarfiyatına da sizin için bir kriter olarak düşünürsek 750 kilo altı karavanları tercih etmelisiniz. Geldik, hadi canım bunu da mı düşünmem gerekiyor diyebileceğimiz bir konuya. Köprü, otoyol ve bazı feribot seferlerinde çekme karavanlara farklı tarifeler uygulanmaktadır arkadaşlar. Özellikle geçtiğiniz otoyolun veya köprünün devlete ait mi yoksa özel bir şirkete ait mi olduğuna göre de fiyatlar değişir. Bence rota belirlemeden önce mutlaka yol üzerindeki ücretli geçişleri kontrol etmenizde büyük fayda var. Yoksa istenmeyen faturalarla karşılaşılabilir. Özellikle sizi bu tür geçişlerde sistemin 3. dingil olarak çekme karavanınızla birlikte değerlendireceğini unutmamak gerekir. Yani binek tarzı bir araç yerine 3 dingilli bir araç tarifesiyle bu tür yerlerden geçmeniz kabul edilecek. Dolayısıyla mutlaka bu tür yerlerin fiyat tarifelerine bakmanızda fayda var. Ben buradan özellikle bir fiyat tarifesi sarf edemiyorum. Çünkü her geçişte fiyatlar değişiyor. Bu konu önemli bir konu ama bazı geçişlerde 750 kilo altı karavanların avantajlı olduğunu da söylemek yanlış olmaz. 9. kriterimiz fiyat kalite performansı. Arkadaşlar, çekme karavanlar temelde sınıflandırıldıkları 750 kilo üstü ve altı bağlamda değerlendirildiğinde 750 kilo altı karavanların daha uygun fiyatlara sahip olduğunu görebiliyoruz. Tabii ki bu fiyat konusu donanımlara göre değişmekle birlikte bugün Türkiye'de yerli bir çekme karavanın full donanımlısını 2020 yılı Aralık ayı itibariyle yaklaşık 100 bin lirayla 120 bin lira bandında satın alabilmeniz mümkün. Eğer ki bu bir Avrupa karavanı olursa tabii ki fiyatlar 200 bin liraları, 400 bin liraları bulabiliyor. Ama genellikle 750 kilo altı karavanların maliyet açısından da daha uygun olduklarını ifade edebiliriz.
Ve geliyoruz son sorumuz olan ikinci el mi sıfır mı sorusuna. Sevgili arkadaşlar, eğer çekme karavan düşünüyorsanız bugün Türkiye'de büyüyen bir çekme karavan pazarı olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla seçenekler artıyor. Türkiye'de halihazırda stokta bulunan yabancı çekme karavanların, Avrupa çekme karavanların yanına birçok yerli firmanın da çekme karavan ürettiğini görüyoruz. Dolayısıyla artık seçenek daha fazla. Burada en doğru kararı yine sizin ihtiyaçlarınız belirler. Eğer uzun vadeli, sağlam ve tam donanımlı bir karavanım olsun istiyorsanız ve biraz da bütçeniz varsa yine halihazırda Avrupa karavanları tercih edebilirsiniz. Ama bütçem belli bir miktarda ve yine dayanıklı, sağlam ve yerli olsun istiyorsanız yerli karavancılık firmaları içerisinden de tercihlerinizi yapabilirsiniz. Biz 2 senedir yerli bir karavan kullanıyoruz. NK firmasına ait. Oldukça memnunuz. Arızalandığında parçasını bulmak kolay. Servisine ulaşmak kolay. Dolayısıyla yerli markaların parça ve servis anlamında sorunu çözmek ve ucuz maliyetli çözmek anlamında her zaman avantajlı olduğunu da burada söylemek yanlış olmaz. Geldik videomuzun sonuna. Bugün sizlere 10 maddede neden 750 kilo altı karavan almanız gerekir sorusunu yanıtlamaya çalıştık. Lütfen sizin kafanızda da kriterler varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın sevgili arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.